Değerli bir şahsiyeti kaybettik. Ülkemize, insanlığa da hizmet edebilecek yaştaydı. Çok iyi niyetli, ülkesini, insanını seven bir kişiydi. Özellikle ilk halk seçim yapılan Cumhurbaşkanlığı seçiminde birlikte aynı adayı desteklemiştik, birlikte katılmıştık. O gün parti liderlerin çektiği fotoğraf bir hatıra olarak herhalde kalacak. Sık sık telefonla konuşurduk, memleket meselelerini konuşurduk. İnsancıldı, Türkiye'de ayrımcılığa karşıydı, dindardı ve dindar olan özelliğiyle Alevilik mezhebinin mensuplarına ve Aleviliğe değer veren nadir insanlardandı. O nedenle bu konuda imamlarla ilgili yaptığı çalışma sanıyorum ileride tarihte yerini alacaktır. Ama en önemlisi milli ekonomi konusundaki yaklaşımı bence geleceğe ışık tutacaktır.
Çok net duruşu olan bir siyasetçiydi, onu söyleyeyim. Böyle idare edeyim, efendim herkese mavi boncuk ya da günlük polemiklerle zamanı geçirmek gibi bir siyaset tarzı yoktu. Çok net duruş sergiledi orada. O duruşundan çok etkilenmiştim. Genel Başkanımıza bunu daha sonra birkaç kere söyledim. Haydar Baş ne kadar güzel net duruşlar sergiledi. Kendi görüşünü ifade etti net bir şekilde. Biz ondan çok etkilenmiştik. Hala onu çok büyük bir anı olarak anlatırım. Onun milli ekonomi anlayışı çok güzeldi. Dünyaya bakışı çok güzeldi. İnanç, din konusundaki tutumu Türkiye'de yaşayan bütün insanları kavrayacak, kucaklayacak şekildeydi. Çok iyi bir insandı, çok güzel bir insandı. Türkiye'nin ona ihtiyacı vardı. Samimiyetle bunu söylüyorum. Çok samimi söylüyorum. Türkiye'nin ihtiyacı olan bir insandı. Arayacağız, kendisini çok arayacağız. Onun yerini doldurabilecek bir insan görmüyorum şu anda.
Donanımlı bir liderdi, bilgi sahibiydi, fikir sahibiydi. Ben kendisiyle bir sohbet etmiştim. Birkaç kere de programlara konuk olmuştum. Bir fikir insanı, bir bilim insanı, bir siyasi oluşumun lideri Profesör Doktor Haydar Baş da Atatürkçü çizgide siyaset yapan bir bilim insanı, bir fikir insanıydı. Ve günümüzde herkesin fikirleri farklı olabilir ama ortak uzlaşıyla bir yere çıkabiliriz. Yani şu anda da Türkiye'nin büyük bir uzlaşıya ihtiyacı var. Haydar Bey bu konuda hep el uzatmıştır. Hiçbir zaman elleri geri çevirmemiştir. Ben kendisine tekrar Allah'tan rahmet diliyorum, yakınlarına başsağlığı diliyorum.